Değerli hemşehrilerim, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Zor bir 2020 yılını geride bıraktık. Ülkemizde maalesef yaşanan depremler, sel felaketleri ve en çok sıkıntı yaşadığımız da dünyayı kasıp kavuran bu Covid vakası maalesef Mart ayı itibariyle ülkemizde de kendini hissettirmeye başladı ve hep birlikte ülke olarak, millet olarak bizi sıkıntılı ve zor bir süreci göstermiş oldu. Hamdolsun 2020 yılını atlattık ve inşallah yeni yılda 2021 yılında bu musibetten, bu sıkıntıdan kurtularak artık daha güzel, daha ferah yarınlara hep birlikte kavuşmak dileğiyle diyorum. Bizler Merkez İlçe Belediye Başkanları olarak 2020 yılında şehrimiz için var gücümüzle gecemizi gündüzümüze katarak çalıştık. AltıEylül Belediyesi olarak bizler 2020 yılında 7200'ü aşkın aileye gıda, kömür ve yakacak yardımı konusunda elimizden gelen gayretleri sarf ettik. Yaklaşık 100 tonun üzerinde kömür yardımında bulunduk. Yine 60 ton civarı odun yakacak yardımında bulunduk. Bu süreç içerisinde ihtiyacı olan bütün vatandaşlarımızın yanında yer almaya çalıştık. Bugünden sonra da ihtiyacı olan, derdi olan bütün vatandaşlarımızın talep etmeleri halinde elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar yanlarında olmaya çalışacağız. Ben buradan AltıEylül Belediyesi iletişim merkez numaralarını yine vatandaşlarımıza iletmek istiyorum. Vatandaşlarımız 444 0609'dan veya 533 154 0101 numaralı hatlardan bizlere ulaştıklarında sorunlarını çözmek için hep birlikte gayret edeceğimize inanıyorum. Buradan yine komşuları aç olan, yakınları aç açıkta olan bütün vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Resulullah Efendimiz. Onun için eğer etrafınızda ihtiyaç sahibi bir vatandaşımız var ise lütfen onu bize bildirmekten çekinmeyin diyor. Sözü Karesi Belediye Başkanımız Dinçer Orkan Başkanımıza bırakıyorum.
Evet, ben de tüm vatandaşlarımıza hayırlı günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Başkanımızın da dediği gibi hakikaten 2020 yılı tüm dünyada belki de zorluklarla geçti. Ama çok şükür yani biz bu zorlukları belediyeler olarak bir nebze vatandaşımızın yanında olarak sağlıklı ve iyi bir şekilde geçirmeleriyle ilgili bir mücadele verdik. Tabii aynı şekilde AltıEylül Belediye'mizde olduğu gibi Karesi Belediye'mizde de yaklaşık şu ana kadar 2020 yılında 41 bin adet biz de kart dağıttık. Kömür yardımı yaptık, odun yardımı yaptık ve insanlara, bütün hemşehrilerimize ulaşmaya çalıştık. Ama hakikaten bu Covid belası diyeyim yani, Bütün halkımızı çok etkiledi. Biz de istiyoruz ki az önce başkanımızın da söylediği gibi herhangi bir şekilde sıkıntı çeken, problem yaşayan kim varsa bizim de Karesi Belediye'mizin de telefon numarası 444 99 10 telefon numarasına ya da direkt belediyemize gelip beyaz masalara kendileri ihtiyaçlarıyla ilgili, istekleriyle ilgili taleplerde bulunabilirler. İnşallah bu şekilde bizim aynı Türk milletimize has olan duygularla bu vazifeyi de, bu zorluğu da el birliğiyle beraber inşallah atlatacağız diye düşünüyorum. 2021 yılında inşallah sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerimiz olur diye de düşünüyorum.
İnşallah. Evet, bugün tabii merkez ilçe belediyeleri olarak hem AltıEylül Belediyesi hem de Karesi Belediyesi olarak esnafımıza yönelik aldığımız bir kararı sizlere aktarmak için huzurlarınıza çıktık. Sevgili hemşerilerim, malum biliyorsunuz bu süreçte bazı esnafımızın dükkanları kapandı ve sokağa çıkma yasakları dahil esnafımız ciddi bir külfet altına girmiş oldu. Tabii esnafımızın yanında Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hükümetimiz gerçekten ciddi manada duruyor. Elinden gelen gayretleri, elinden gelen destekleri de yapıyor. İşte malum bu süreç içerisinde kapalı olan esnaflara kira yardımları ve kısa çalışma ödenekleriyle de çalışan personellere devletimiz gerekli yardımları yapıyor. Bugün biz de merkez belediyeler olarak esnafımızın en azından yanında olduğumuzu göstermek adına çam sakızı çoban armağanı cihetinden her iki belediyemiz de İçişleri Bakanlığı genelgesiyle kapalı olan esnaf olmak kaydıyla bunun altını çizmekte fayda var. İşte bunlar nereleri olabilir? Birkaç örnek verecek olursak kahvehane, kıraathane, okul kantinleri, sadece okul servisi yapan servis şoförleri gibi olmak üzere esnafımıza hem AltıEylül hem de Karesi Belediyesi olarak müracaattan sonra kısa bir süre içerisinde 500 lira, bir ay sonra da geri kalan 500 lira olmak üzere toplam 1000 liralık desteği vermeyi inşallah gerçekleştiriyoruz. Bu konuda meclisimizden biz kararı aldık. İnşallah Karesi Belediye'miz de alacak. Bu konuda meclis üyelerimizin 6 Eylül'de iktidarıyla, muhalefetiyle, oy birliğiyle bize verdiği destek inşallah Karesimizde de aynı şekilde gerçekleşecek. Çünkü söz konusu Balıkesir, söz konusu Balıkesir'deki vatandaşımız ve esnafımız. Tabii burada esnaflarımız müracaat ederlerken bir iş yeri ruhsatı ve vergi levhası, iki banka hesap numarası, IBAN numarası kendi adına olacak ve üçüncüsü de kimlik fotokopisiyle beraber biz de AltıEylül Belediyesi'nde Algem Hizmet Binası'na müracaat edecek. Müracaat ettikten sonra komisyonda bu şartlar taşıdığına dair zabıta tutanağı ve diğer evraklar hazırlandıktan sonra da ödemeleri gerçekleştirmiş olacağız.
Ayın sonuna kadar yapılan müracaatlarda da inşallah ilk ödememizi Ocak ayın sonu, Şubat ayın başı gibi yapmayı gerçekleştiriyoruz. Tabii bunun bir son tarihi var. Vatandaşlarımızı bu konuda da uyarmış olalım. Esnafımız 28 Şubat 2021 tarihine kadar başvuruda bulunabilecek. Bu tarihe kadar başvuran bakanlığın genelgesiyle kapalı olan esnafımıza inşallah bu desteği gerçekleştirmiş olacağız. Tabii burada gönül arzu ediyor ki bütün esnafımıza destek olalım. Ama maalesef biliyorsunuz belediyeler sınırlı imkanlarla sınırsız ihtiyaçlara cevap veren kurumlar. Dolayısıyla imkanlarımız ölçüsünde bu pandemi sürecinde gerçekten belediyeyi idare etmenin zorluklarını da göz önünde bulundurarak esnafımıza verdiğimiz desteğin anlayışla karşılayacağına inanıyor. Ben bütün esnaflarımıza saygılarımı sunuyorum. Tekrar sözü Karesi Belediye Başkanımıza bırakıyorum.
Evet, teşekkür ederim Hasan Başkanım. Evet, Hasan Başkanımızın da zaten açıkladığı gibi bütün konuları. Bir kere tabii biliyorsunuz başta Cumhurbaşkanımızın önderliğinde olmak üzere devletimiz, hükümetimiz elinden geleni yapmaya çalışıyor. Biz de bunun yerel bazda ne yapılabilir boyutunda tartışıyorduk. Ama az önce Hasan Başkanımın açıkladığı gibi onların hazırladığı bir program oluştu, bir sistem oluştu ve ben hakikaten buna katkı vermekten de onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Tabii bizim elimizden geldiğince bir şeyler yapma çabası hep vardı. Ki ben mesela Hasan Başkanımla, ben de mesela hep esnafı dolaşıyoruz, ediyoruz ve görüyoruz ki hakikaten insanlar sıkıntıda, sorunlar var. Bizim işte yerel yönetim olarak bizler bunu nasıl çözebiliriz diye bu aşamada Hasan Başkanlarım mesela meclis kararı almışlar. İnşallah biz de Şubat meclisinde bu kararı muhtemelen oy birliğiyle, ben buna itiraz edilecek bir herhangi bir parti olduğunu da düşünmüyorum. Biz de Şubat ayı meclisinde oy birliğiyle geçirdikten sonra bu müracaatları tabii ama Şubat meclisine beklemeden de müracaatlarımızı bizim beyaz masaya yapabilirler. Hani Hasan Başkanımın dediği gibi vergi dairesinin belgesi, işte ruhsat belgesi, iş yeri belgesi, onun haricinde IBAN numarası bir de kimlik fotokopisiyle bize müracaat etmeleri neticesinde müracaatları alacağız. Meclisten aldığımız karar neticesinde de 500-500 olmak üzere iki taksitte 1000 lira esnafımıza bir şekilde katkıda bulunmuş olacağız. İnşallah imkanlar daha iyi olur, daha güzel olur. Daha katkımızı da devam ettirmeye de Allah bize nasip eder inşallah. Böylelikle AltıEylül ile birlikte, AltıEylül Belediye'mizle birlikte Karesi'deki esnafımıza da yanında olduğumuzu, yardımcı olduğumuzu da göstermiş olmuş oluruz. Bu duygu ve düşüncelerle 2021 yılının inşallah 2020 yılı gibi olmamasını, Daha iyi, daha güzel, daha sağlıklı günlerle birlikte hep beraber güçlü bir Balıkesir, güçlü bir Türkiye olması dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.